Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toy. Bugün sizlerle Modlu Survivor'ın yeni bölümüyle beraberiz. İzni. Ee, videoya geçmeden önce birkaç şey demem lazım size. Neydi? İlki şu ki neydi? Videoda e, fazla gelişmiş olabilirim şu anda. Video dışı kasılayım dedim. Neydi? Ee, önceki bölümde söylemiş miydim hatırlamıyorum da video dışı biraz kasılayım dedim. Öbür videoda bir aksiyona falan atılırız diye e, dedim. Ama bir tık fazla kasılmış olabilirim. Ama benim hiçbir suçum yok. Tamamen şansa bağlı. Şurada madeni oydum bildiğiniz. Şöyle burada şey gözükebilirdi. Şuradan yana doğru gittim şöyle. E, bayağı deldim madeni. Biraz fazla maden çekti. <laughs> E, o madenlerle böyle bir şeyler yaptım. Tamam. Abi bir de backpackler falan çıktı. Allah attık kılıcı yanlışlıkla. Şurada mı biri tam hatırlamıyorum. Yes. Bir tane burada var. Öbürü de burada sırtımda. Bunlar loot bag'den çıktı. Neydi? Ha, bu arada klima sesi de geliyordur büyük ihtimalle vu vu diye. Ee, el, al, klima sesi geliyorsa kapat diyorsanız Allah aşkına kırk derece lan. Ha, Antalya kırk derece. Çok ciddi diyor. Hay bitti. Neyse videoya geçelim biz en iyisi. Şu, e, size şu Minecraft'ını göstereyim isterseniz. Şöyle. En son an, videoda ne yapacağım diye şurada biraz araştırdım da yeni modlar falan da yükledim. Ya arkadaşlar o demir altın sandık fırınları falan göstereyim size. Ben önce e, iron ya. Burada demir sandık için sandığın etrafını demirle kaplıyoruz. Altın sandık için Allah altın altın. Ha, şunu yaptım ben. Demir sandığın etrafını altınla kaplıyoruz. Sonra furnace için demir için yine aynı şeyi yapıyoruz. Altın için de aynı şeyi yapıyoruz yine. Hiçbir şey fark etmiyor. Onun dışında çok bir şey yapmadım. Yeni madenler geldi. Aquarium diye maden geldi. Bunlar neydi? Şeye denk neydi onun ismi? Elmasa denk maden bunlar. Şu kürek yine loot bag'den çıktı. Şu kask loot, loot bag'den çıktı. Baktım stacklerce demir yaptım. Bir de set dizeyim iyi kötü kendime dedim bir. Şöyle e, maden, normal oyun madenlerini buraya koydum. Şuraya da modlu madenleri koydum. Onun dışında birazcık dolu şöyle.
Bir tık, bir tık dolu. Ha şu sandığı da birazdan göstereceğim size. Videoda yapacağım şeyleri falan video dışında hazırlayıp buraya koyacağım. Ki videoda yapalım. Hiç videoda şey yapmakla uğraşmayalım. Ha bir de şöyle bir bug var, neydi? Aldığım başarımları her, her oyuna tekrar girip çıktığımda server'a tekrar yapıyor. Anlamadım neden olduğunu. O yüzden neydi, başarımları falan tekrar alırsam şey demeyin. Game mode'dan alıyorsun bunları falan demeyin. Yani, neydi? Ha, biraz da öldüm, o doğru. Öldüm biraz. Öldüm. Ama o, o çok fazla dalmışlardı bana. Birkaç kere öldüm o yüzden. Neyse ben videoya geçeyim en iyisi. Allah bir türlü doğru tuşa basamadık. Şunu kapat şimdi. Arkadaşlar bugün yapacağımız şeyler. Ha, arkadaşlar en açıklayacağım en önemli şey demeyi video başında. Bunlar kesinlikle G mod'dan değil bak. Cidden G mod'dan değil. İyi, ben bunları kasacağım diye geberdim geberdim. O kadar diyorum size, geberdim. Dun-, Dungeon'larda artık A F K duruyorum yani öldüreyim diye. E, sırf bu kadar planladım ama dokuz tane olması için şöyle envanterim şöyle dolsun diye. İki tane şundan çıktı. Onun dışında Legendary'ler dışında hepsini açtım. E, bunları videoda açacağız. Videonun sonunda açacağız bunları. Umarım unutmayız. Şimdi videoda yapacaklarımızı bir yapalım diyorum. İlk önce şunu hatırladım aynen. Kalkanımızı yapacağız. Bir de kılıç yapacağız. Çok güçlü bir kılıç. Bak donanım edin diyor. Lan ben bu başarımı bin kere aldım oğlum. Şimdi. Dur nasıl yapıyorduk? Şöyle bir bakalım önce kalkana. Spartan Shield. Ben şunu yapmaya karar verdim. Elmaslıları bir tık pahalı bana göre. Obsidiyenli yapayım dedim, neydi? altı tane obsidiyen çıktı loot bag'den ama bu da yavaşlatıyor beni dedim. Hızımı azaltıyor dedim. Şu iyi olur dedim. Zaten yapımı da kolay olur bana dedim. Ve eşyayı yaptık. Kalkanımız hazır. Şimdi bunun yapımını iyi kötü hatırlıyorum gibi sanki. Şöyle yapıyorduk diye hatırlıyorum. Yes, double bladed swords. Güçlü kılıç on vuruyor. Benimki ise yedi vuruyor. İnşallah iyi bir kılıç olursun. Şöyle bir deneyeceğiz. Şimdi videoda yapacağımız ilk şeyleri yaptık hemen hemen. Şöyle bir F beşte kendime bakmak istiyorum ya.
Şöyle çok havalı durmuyor muyum şöyle kalkanım falan. Mis. Neyse. Şimdi öbür yapacağımız şey. Heh. Gelin bakalım. Ha bu arada direkt envantere atmayı öğrendim. Bunu nasıl yapıyorduk hatırladığım kadarıyla neydi? Vanilla Tools modu vardı. Onu yükledim. Şöyle. Nasıl açacağız bilmiyorum ki. Şöyle olmuyor. Crafting table'la nasıl atıyoruz onu bilmiyorum şimdi, kötü tarafa atılıyor mu ya da. Ve Iron Shovel yapılıyor. Bildiğim kadarıyla bu üç çarpı üç bir şey kazıyordu. Böyle daha şeydi diye hatırlıyorum. Bunu da bir test etmek istiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Allah sinek git. Şöyle aynen üç çarpı üç kazıyor. Mis gibi. Mis. Bir de şuraya alan açtım da şu toprağı bırakmamıştım diye hatırlıyorum ya. Aa, bir de şurada salyangoz var. Ben bunları video dışında öldürdüm. Basit. Şey, dur. Yeni kılıcımızla öldürüyoruz. Sadece slime ball çıkıyor. Onlardan. En azından benim tecrübe ettiğim kadar. Kasılırken yoluma birkaç tane çıktı da. Evet şimdi arkadaşlar. Hatta biz loot bag'leri şimdiden açayım. Video heyecanlı olursa neydi açmayı falan unuturuz şimdi. Bayağı heyecanlı bir bölüm olacak çünkü. Anlamışsınızdır herhalde şuradan. Dört tane elmas buldum. Birisini feda ediyorum sırf bu video için. Neyse şimdi bak açıyoruz ilkini. Hazır mısınız? Dur bir dakika. Bir şey deneyeceğim ama hani. Her şeye rağmen bir dakika. Şu chest boş ya değil mi? Ne dedi? Bildiğim kadarıyla sandığa işi yapabiliyoruz şöyle. Aha oldu. Hepsini at. Hepsini at. Hepsini at. Yuppi çok güzel. Oy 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 oy. Oyunu direkt bitirdik biz. Oyunu direkt bitirdik biz. Lan bu kadar şey nasıl çıkıyor lan? Bu kadar şey nasıl çıkıyor? Oğlum bu-, bunların çıkmaması lazım normalde o kadar şey. Oy oy oy. Hepsini bir alalım envanteri biz. Tamam. Harita var bir sürü. Hmm. Ha, burada boşmuş tamam. At. Şöyle hepsini bir at. Kendim bir düzenleyeceğim şunu. Çıkanlara göre. Tamam. Hmm, dur şunları da at. Seni de şuraya koyuyorum. Şimdi. Kazma.
Yuh, sen gel şunun yerine. Kırılmaz uç tamir. Ay, al. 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 Full elmas set olduk. Ama benim şey vuran kılıcım var, gerekiyor. Şu gezgin çantası da dursun. Tamam. Bu kadar yeter. Şimdi. Şunları atalım şöyle. Iy, sinek git. Git sinek. Çok pis rahatsız ediyor sinek. Bunları da atıyorum şöyle. Tamam. Şimdi. Tamam. Dur, kürek olarak şu dursun. Şöyle bir şey yapayım, tamam. Uy, sineği tokat attım havada bildiğin. Neyse dur. Ha. Almayı unutuyordum az kalsın. Gelin bakalım komşular. Dur, şeyim vardı benim çantamda. İki tane kovam vardı lootbag'den çıkan. Artık bence çoğu kişi anlamıştır ne yapacağımı. Skeletonlar bak. Hayrını öldüreceğim bak seni. Sırf hayrına. Tamam şimdi. Senle şöyle yere bir kere vurmamız yeter. Mis. Hiç hiç uğraşmadı. Sakat ah x i a x i art ay r bi, çünkü benim elmas kürek bir tık sakat da. Şuradan şöyle alalım. Koy şunu. Şöyle. Koy. Dur. Ne, ne yapayım bir dakika. Heh, şöyle bir şey. Aa, direkt fullendi. Ve hazır mısınız? üç, iki, bir. Bismillah. Bom. Allah. Ah. Çiçeği kırdık yanlışlıkla. Çiçeği geri koy. Portalın görüntüsünü bozmuşsun. İkinci bölümden Twilight Forest'a gidiyoruz. Neden? Ben çok iyi kasıldım. Tamam, şimdi şunları bir atayım ben en iyisi. Şöyle. Gereksiz şeyleri bir çantama atacağım ben. Tamamdır. Şimdi Twilight Forest'a gidiyoruz. Hazır mısınız? Bismillah. Allah! Twilight Forest, hadi bakalım. Geliyorum sana Twilight Forest. Kork benden. Tam donanımlı geliyor. Hadi bakalım. Hop geldik. Dur ben şu, şu portalın bir koordinatını alacağım. kırk kırk otuz iki ve otuz üç.
Tamam. Havada böyle e, e, neydi parlaklık şey olabilir. E, de, be, taktığım çanta yarasa çantası özelliği o gece görüşü veriyor. Bana da çok şey oluyor burada, bir tık sıkıntı oluyor. Aa, ağaca, ağacı kıralım şöyle Vein Miner. Sıkıntılı oluyor bazen bu modda Vein Miner ya. Vein Miner atamıyorum, bu ne? Allah. Çanta takılıyken atamıyorum desem kaç kere denedim oluyor. Hatta bir deneyeyim ne olur ne olmaz. Ama ben çok denemiştim. O, o öyle değil diye biliyorum. Vein Miner tuşuna bir bak bakayım ben en iyisi. Denetimler. Hmm, Vein Miner, Vein Miner o tamam. Modda bir sıkıntı mı oluyor acaba, anlamadım ki. Düz kazayım bari. Anlamadım ki bu ne? Aa dur şunu bir kırayım. Her şeyi kıramıyorum. Çok garip. Çok değişik bir dünya. Neyse. Şurada ev var. Sağlıklı. Ay. Heh. Kaç kaç. Yer bunlar bizi. Aa. Aa fare. O, oyunda bir şey var, bu ne? Oha nasıl vuruyor, nasıl vuruyor, bak nasıl vuruyor sen. İyi ki kalkan yapmışız ha. Şöyle vur şöyle. Aldım ayağımın altına. Aa çok garip yaratıklar var. Aa rakun. Aa domuz mu bu? Ne çeşit bir domuz? Arı mı? Oha çok garip şeyler var cidden. Abu didut. Allah portaldan, portaldan giriyorduk. Dur. Ben de neden şey oldu diyorum be. Bir etraf neden karardı diyorum. Unutmuşum çantayı takmayı. Oy gıcık bu gıcık. Çok garip şeyler var. Aa obsidyen. Bir kazalım obsidyen. Bence obsidyene Vein Miner işler de atlayamadım. Allah ne vurdu bana? Bir şey vurdu bana galiba. Anlamadım ki. Çok değişik bir dünya cidden. Her şeyi düşünebiliyorsunuz. Ağaç adam var. Bunu da bir kesmeyi deneriz. Ama şimdi değil şey. Bir Vein Miner'la şu obsidyenleri alalım. Elhamdülillah. Oh. Aa saldırmıyorlar. Güzel. Aa karga. Cidden çok değişik bir dünya bu.
Burada çeşitli madenler de var diye biliyorum ben ya. Şöyle. Dur tam ismine bakalım bunun. Twilight. Neyse. Twilight yazdık. Çok fazla şey var bu modda. beş sayfa ne? Aynen farklı şeyler var. Bu çok şey neydi? İyi bir. Ay gitti benim. Aga Giant Sword. Ga Giant Log ve Giant Cobblestone'la mı? O nedir la? Neye yarıyor ki? Oy. Bir sürü şey var, bir sürü. Neyse bunlara da bakarız. Ha bu arada arkadaşlar bilmediğim şeyler falan varsa bana söyler misiniz? Allah. Çok garip. Çok garip şeyler var gerçekten. Aşırı garip, hiç görmediğim kadar. Aa. Oy, bayağı delikanlı bir abiye benziyor bu. Hadi, hadi. Vuracak mı beni? Şaşırt beni ne olur. Bir V S atak be Allah rızası için. Yok mu? Oha bu saldıracak belli bak. Ne dedim saldıracak diye. Ben bunların kanını bilirim be. Al. Allah Allah. Çok pis fightlıyoruz cidden. Aa öldürmüşüm galiba. Yok orada. Umarım deve de vurmam. Büyük ihtimalle vurursam bana da vuracak. Şöyle loot bag'ler düşmüş. Onları da alalım. Loot bag hayır demem. Şu devi bir öldürmeyi denesek mi diyorum ya. Allah. Oha. Nasıl vuruyor? Oha nesin lan sen? Şu oha nasıl bir şey bu? Bak duydu bizi. Çok ciddi diyorum, duydu bizi bak. Bak nasıl vuruyor, nasıl vuruyor cimri. Gevura vurur gibi nasıl vuruyor? Abo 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 git, gittik. Aa tamam. Yalnız o da şey gitti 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 dur. F üç T. Dur. doksan otuz dört kırk yedi. doksan otuz dört kırk yedi.
Sanırım şu sağdan gitmiştik. Oğlum o kadar da atarlanamıyorum ki şimdi hani. Atarlanmaya kalksam ayrı dert. Şöyle. Çeşitli devler var. Çok fazla dev var ya. doksan, doksan, doksan altı. Uf, cidden ben bilgisayarda Minecraft oynayamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, ben bur- burada videoyu bitireyim en iyisi. üç saat bulamayız eşyaları. Ee, ne diyeyim. Ben video dışında artık bir şeyler yapıp bulmaya çalışacağım eşyaları. Ee, o yüzden videoyu ben bitiriyorum. Hadi bay bay.